Muğla Büyükşehir Belediyesi Otogar Yolu Sanayi Kavşağı arasındaki Karamuğla Deresi yanındaki ova yolundaki çalışmalarda sona geldi. Asfalt çalışmalarının tamamlanmasının ardından yol vatandaşların hizmetine açılacak. Muğla Büyükşehir Belediyesi vatandaşların modern ve güvenli yollarda seyahat etmesi için sorumluluk alanındaki yollarda çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Dirgeme Menteşe Otogar yol çalışmaları geçtiğimiz yıl tamamlanarak dört şeritli yol vatandaşların hizmetine sunulmuştu. Otogar yolu çalışmalarının devamı niteliğinde olan Otogar yolu Sanayi Kavşağı arasındaki Karamuğla Deresi yanındaki ova yolunda çalışmalarda sona gelindi. Büyükşehir Belediyesi ekipleri A V M bağlantı yolu çalışmaları kapsamında dokuz yüz elli metre yağmur suyu, zemin iyileştirme, çift taraflı bordür imalatı ve bin yüz metre içme suyu hattı deplasesini tamamladı. A V M bağlantı yolunda Aydem ve Süper Online hat yenileme ve deplase çalışmalarını eş zamanlı olarak bitirdi. Asfalt çalışmalarının tamamlanmasının ardından kısa sürede yol trafiğe açılacak. Muğla Büyükşehir Belediyesi İnşaat Teknikeri Erdem Akbay şöyle söyledi.
Menteşe ilçesi yeni otogar bağlantı yolu iş kapsamında iki bin beş yüz metre Dirgeme yolu, altı yüz metre otogar yolu tamamlandı. Dirgeme yolunu A V M'ye bağlayan yola başladık çalışmalarımıza. Yağmur suyu, Süper Online, Aydem çalışmalarımız tamamlandı. Çift taraflı bordür imalatı tamamlandı. İçme suyu imalatı tamamlandı. Asfalt çalışmalarımız başlamıştır. Asfalt çalışmalarımız tamamlandıktan sonra yol trafiğe açılacak.